Selam arkadaşlar. Mübarek Ramazan ayı öncesinde tekrar bir araya gelelim, tekrar hasbihal edelim istedim. Hepimizin malumu toplumun sıkıntılarını biliyoruz ve bu sıkıntıların arka planında neler çalıştığını ben kendimce anlamlandırdım ve sizlerle görüşlerimi paylaşmak istedim. Aslında soru şu: hayatın anlamı var mıdır? Bir Müslüman hayatını nasıl anlamlandırmalıdır? Özellikle Ramazan ayında biliyorsunuz televizyonlarda 40 bin tane programlar olur. İftar öncesi saçma sapan soruların olduğu da programlar, alkışlar, nümayiş, kimseye mesajı olmayan işler ama bir de olaya biraz daha farklı boyutuyla bakalım isterim. Hayatın anlamı var mıdır dedik. Şimdi muhtemelen hayatın anlamının ne olduğu sorusu tarih boyunca insanoğlunun sorduğu en kadim varoluşsal soruların başında gelmektedir. Bu soruya verilecek cevap kaçınılmaz olarak insanın neden var olduğuna yüklediği anlam ile şekillenir. Şüphesiz hayata farklı anlamlar verilebilir ama hayata verilen her anlam ve hayatı her yorumlama biçiminin eşit derecede değeri olduğunu göstermez. Herkesin anlamı kendine göre olabilir ama bütün anlamların eşit derecede değerli olması mümkün değildir. Mesela ırkçılık gibi bir durumu düşünelim. Dünyamızın kanayan yaralarından biri. Irkçılık yapan kişi ya da gruplar açısından bu tutumları hayatlarının anlamı ve en değerli amacı olabilir. Irkçılık yapan kişi ve gruplar hayatlarının anlam ve amacını başka ırktan insanlara acı çektirmek, evlerini yakıp yıkmak olarak belirleyebilirler. Ne bileyim, hayatını sadece vücut geliştirmeye ya da nükleer bomba geliştirmeye adayan biriyle hayatını hastalara faydalı olmaya, kansere çare bulmaya adayan bir kişinin anlam ve amacı eşit değil, değerde görülemez. Örnekleri çoğaltabiliriz. Evet, hayatın anlamı nedir? Bu soru genellikle üzerine gerektiği gibi düşünülmediğinden pek çok kişi tarafından önemi fark edilmeyen bir sorudur. Buna rağmen bir şekilde cevabı aranan ya da tatmin edici bir cevap bulunamadığında üstü örtülen ama her an tetikte bekleyen en temel varoluş sorularından biridir. Bu aynı zamanda herkesin nasıl var olduğuna, hayata, hayattan beklentilerine, ölüme ve ölüm sonrasına bakışına göre cevaplayabileceği bir sorudur. Etrafımızdaki insanlara baktığımızda herkesin, benim, sizlerin kendince çıkardığı bir anlam vardır hayatta. Bu anlama göre şekillenen amaçları vardır. Genellikle aile, arkadaş çevresi, iş yerindeki kariyer, anlık hazlar ve zevkler insanların amaçlarını belirler. Kimi insanlar ise hayatları boyunca bir kez olsun yaşadığı hayatın bir anlamı olup olmadığını sormamıştır kendisine.
Sudan çıkmış balık gibi kıvranıp dururuz. Biri sorsa sizce hayatın anlamı nedir gibi bir soruyla karşılaştığında çoğu kimse bir anlamda akışına bırakmıştır hayatı. Çünkü kendisi de farkındadır. Neyi, nedeni ve nasılı sorgulamak biraz yorar insanı. Kolay değil. Nefis muhasebesi diyoruz. Dolayısıyla her ne sebeple olursa olsun bu gibi temel meselelere aldırış etmeden bu anı, gününü yaşamak kolay gelir çoğu kişiye. Oysa insan hayatta bir amacının olması ya da neden var olduğunu sorgulamasıyla diğer canlılardan ayrılmalıdır. En küçüğünden en büyüğüne kadar insan dışındaki tüm canlılar için temel şey nedir? Yemek, üremek ve hayatta kalmak. Oysa insan dediğimiz varlığın bunlar üzerinde bir amaç ve arayışı olmalıdır. Bu amaç onu anlamlı kılıp diğer canlılardan ayırmalıdır. Biyolojik varlığı değildir insanı insan yapan. Öyle olsaydı kendisi gibi sayısız biyolojik varlıktan hiçbir farkımız olmazdı. O halde insan acaba tüm bunların anlamı nedir diye sormalı. Şimdi gelelim dini bakış açısına göre ne olmalı? Din bunu nasıl anlatıyor? En başta Allah'a, sonra da Allah'ın yarattıklarına karşı görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek, duyarlı ve insan onuruna yaraşır bir hayat sürmek, erdemli, ahlaklı, iyi ve yararlı işlerin öncüsü ve destekçisi olmak, Yaratıcının yine bizim iyiliğimiz için bizden istemiş olduklarını içten ve samimi bir şekilde hayata taşımak olarak tarif edebiliriz. Yaradan'ın la ilahe illallah diyoruz. Şüphesiz hayatın anlamına dair farklı cevaplar bulunabilir ya da insanın hayata dair sahip olduğu anlam zaman içinde değişikliğe uğrayabilir. Ancak aklını ve vicdanını köreltmedikçe amaçsız ve anlamsız yaşayamaz hiç kimse. Şimdi bir röportaj yapsak, sokak röportajı, insanlara hayat nedir ya da hayatın anlamı nedir türünden bir soru sorsak muhtemel alacağımız cevaplar şöyle olur. Hayatın bir çeşit oyun, belki bir hikaye, var ya kimilerinin ben kendi hikayemi yazıyorum. Bir tür eğlence, neme lazım. Kimilerine göre de hayat bir tür görev ya da maceralı bir film gibidir. Belki kimileri için hayatın anlamı Allah, din ve ahirettir. Bazı insanlar da hayatın anlamını aile, eş, çocuklar, dostlar ile iyi vakit geçirmek olduğunu söyleyecektir. Kimi insan için onurlu bir yaşam, kimi için futbol, bitcoin, borsa var ya bu işler. Bunlar olacaktır. Kimi hayatın anlamını hazlarda, zevklerde, dedikoduda, gıybette, kimisi de En yüksek böyle ruh durumuna ulaşmakta bulacaktır. Hayatın anlamı kimine göre yeni şeyler öğrenme, kimine göre karizma, acayip yakışıklıyım, güzelim, ya da kariyer, acayip mevkilere geldim. Kimine göre de aşk olacaktır. Kimi hayatın anlamını sağlıklı ve uzun bir yaşamda, kimisi gezip göreyim, tozayım, oraya da gittim, buraya da gittim, yeni yerler keşfedeyim. Kimileri de, bu da en kötüsü, hayatın bir anlamı yoktur deyip işin içinden çıkacaktır. Muhtemelen, bakın arkadaşlar, burası çok önemli, hani diyordu ya arkadaş, burası gerçekten önemli. En temel inanç problemi hepimizin Allah'ın varlığı yokluğu meselesinden çok Allah hakkında doğru bir anlayışa sahip olmamamızdır. Yani Allah'ın varlığına inanmamıza rağmen çoğu zaman sanki Allah yokmuş gibi yaşamamızdır. Bu durumda en az yaratılışın bunlarca mucizevi deliline rağmen bir yaratıcının varlığının inkar edilebilmesi kadar hayret edilecek bir durumdur. Allah'ın varlığının yaşamımız üzerinde kayda değer bir etkisinin bulunmamasını, birilerinin sanki bir yerlerde bulunuyor olması gibi Allah'ın da öylesine bir yerlerde bulunuyor gibi algılanmasını anlamak mümkün değildir. Ki o yaradan der ki ben sana şah damarından daha yakınım. Ben sana ruhumdan üfledim, seninleyim der. Allah ya var ya da yoktur. Yoksa zaten mesele yoktur. Ama varsa değişen ya da değişmeyen, değişmesi gereken bir şeyler olmalıdır. Buna inanıyorsak sanki yokmuş gibi, varlığı önemsizmiş gibi, sadece Ramazan'da hatırlıyor gibi davranmamız mümkün değildir. Allah'ın varlığına inanıyorsak Allah'tan daha önemli hiç kimse, hiçbir şey olamaz hayatta. Tüm yaşam o yaşamı verene göre yaşanır. Onun rızasına göre yaşanır. Açınız bakınız En'am suresi size ne diyor? İnsan için dünya hedeflerinin en büyüğü, bakın en büyüğü Allah'ın rızasının en güzel şekilde kazanılmasıdır. İnsanlar iki tiptir arkadaşlar. Ya rahmetle anılırsın ya nefretle. Tercih sizin. Tüm planların bir gün yok olacaklar üzerine kurulması son derece anlamsızdır. Ancak Allah varsa anlam vardır, değer vardır. Her şey Allah'ın varlığı ve rızasıyla anlam ve değer kazanır. Velev ki bir tane incir yiyorsunuz. Ben bayılırım, bu siyah incir vardır ya. İncir yerken yediniz, şöyle değerlendirebilirsiniz. Çekirdekleri büyük, dişlerin arasında gıcırdadı, kabuğu da kalındı falan. Ama bir de şöyle düşünün. Hey büyük Allah'ım ne güzel yaratmış dediğinizde anlam değişir. Nefsimizi hayatımızın merkezine koyarak kendi kurallarımıza göre bir hayat yaşayamayız. Kendi dinimizi yaratamayız.
Allah'ı bırakarak nefsimize tapamayız. Hayatın kurallarını hayatı veren belirler. Hayatı veren Allah'tır ve hayat onun kurallarına göre yaşanır. Hayat nefis merkezli değil, Allah merkezli olmalıdır. İnsan başta olmak üzere her güzel şey ancak Allah varsa anlam ve değer kazanır. Allah'ın var olmadığının düşünüldüğü bir dünyada her uğraş anlamsızdır. Sanat, politika, felsefe, spor, insani olan neyse uğraş anlamsız olur. İnsanlık tarihindeki tüm kahramanlıklar ve fedakarlıklar da boşa çıkacaktır. Çünkü yok olup gideceklerdir. Allah'ın olmadığı bir hayatta insan devasa evrende bir kıvılcımdan ibarettir. Başka hiçbir şey değildir. Dinin sunduğu bize bir sürü değerler sunar. Bu değerler dizisinde Allah varlığın merkezindedir. Allah insanı yaratmış, onu isteyerek bilinç ve irade sahibi, yani akıl vererek doğayı ve diğer canlıları emrine vermiştir. Ne diyor Yaradan? Aklını kullanmayanları pisliğe mahkum eder. Kuşkusuz bu insanı değerli gören bir anlayıştır. Sahip olduğumuz değeri bize Allah vermiştir. Sahip olduklarımızı, şu iki gözünün bir tanesini hangi bir değerle ölçebilirsin ki? Ya da kudretsizliğini nasıl kendinde büyüklük olarak görürsün? Tansiyonunu bile tutamazken. Allah bize akıl ve kavrayış yeteneği vermiş, bize doğru yolu göstermiştir. Bu Ramazan'da 40 bin tane programlar yapılır. Ya arkadaş oku, oku diyor ya. Kitabı oku, zaten sana her şeyi gösterecek. Bu gerçek karşısında şükredici ya da nankör olması insanın tercihine kalmıştır. Allah bize o değeri vererek bizi anılmaya değer bir varlık haline getirmiştir. Allah o değeri vermese insan anılmaya değer bir varlık değildir. Bakınız İnsan Suresi, Kur'an'da bir de insanın adına sure var. Şimdi gelelim bu değerler dizisine karşı alternatif değerler var. Şimdi toplum böyle kıvranıyor ya, ateizm, deizm bilmem ne. Çünkü Allah'ın yerini insan alıyor ve insan merkeze konuluyor. Öyle saçma şeylere inanılıyor ki artık insan tesadüfen var olmuş, kör bir tesadüf sonucu oluşmuş bir canlı. O zaman senin bir karıncadan, hamam böceğinden bir farkın yok. Sonuçta şans eseri dünyaya geldin. Şans eseri bir tane beynin var. Şans eseri evrim olurken bir sürü mutasyonlar oldu. Belki başka bir varlık da olabilirdin. Çünkü Allah'ın merkezinde olduğu bir sistemde insan değerlidir. Yoksa başka bir şey değildir. Allah'ın olmadığı bir sistemde insan kör tesadüfler sonucu oluşmuş bir canlıdır ve ancak sıradan bir sivrisinek kadar değeri vardır. Bu değerleri bilmeyenler zaten yaptıklarıyla ne olduklarını gösteriyorlar.
Arkadaşlar, din insanın hayatına anlam katar. Din kimsenin tek elinde değildir. Din siyaset aracı değildir. Din bir antivirüs programıdır. Hani bilgisayara yüklüyorsunuz ya Kaspersky'ler bilmem neler. Yüklersen virüslerden uzak durursun. Her türlü ahlaksızlıktan, her türlü zinadan, her türlü ribadan, her türlü haksız kazançtan, kul hakkından uzak durursun. Bu Ramazan ayı bu yönüyle bizi kalibre etmeli. Yoksa 30 gün aç kalsan ne, kalmasan ne? Allah bizi değerli kılar. Bizi isteyerek yaratmış, bizi değerli görmüş, bizi dikkate almış. Her gün gel diyor konuşalım. Bize doğruyu göstermiş. O kitap gidiyor. Ben onu tamamladım ve size gönderdim. Ali İmran suresi anlatır size. Ve doğrunun peşinden gitmemiz durumunda önce diyor senden razı gelirim ve cennetlerimle ödüllendiririm. Bir gün bu hayat bitecek. Ve oku diyen Allah ahirete gittiğimizde bize şu soruyu soracak. Okudun mu? Ve soru çok basittir arkadaş. Böyle anlatırlar ya kabirde onlar geldi, münkir nekir. Bunlar tamam işin prosesi ama soru çok basit. Ne dedim size? Ben diyor sana ruhumdan üfledim. Yani ben diyecek senin neydin, sen kimin neydin? Allah'ın yolundan gitmek dualarımızla mübarek Ramazan ayı tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu ay içerisinde doğrulara ulaşmak bizlere nasip olur. Doğruları takip etmek, ömrümüzü doğrularla tamamlamak hepimiz için bir hedef olur. Saygı ve sevgilerimle.